I ain't saying none unless I'm speaking for the paper.
Merhaba arkadaşlar, bugün Türkiye Euro iki bin yirmi dört'e devam ediyoruz arkadaşlar.
The great debates on my life is like an elevator.
En son son on altıda kalmıştık.
I'm going down if you walk with me, then you walk with Satan.
Bugün arkadaşlar çeyrek final maçını da yapacağız.
A wise man once said that he didn't say none.
Ve bitireceğiz arkadaşlar bu bölümü.
Now I got paid some. I walk like a like a baker.
Bugün iki maç yapacağız.
Crucified, got me feeling like a like a faker.
Ee, umarım Hollanda'ya eleriz.
Tippy toeing through it, I'm trying to meet my maker.
Son on altı turu en son burada bırakmıştık. Grubumuzdan ikinci olarak çıkmıştık. Şöyle göstereyim. yedi puanla ikinci olarak çıkmıştık. Averajla Portekiz birinci olarak çıkmıştı. Portekiz arkadaşlar Hırvatistan'la eşleşti. Biz Port biz Portekiz maçını yenseydik, o penaltıyı atsaydık belki de şu anda Hırvatistan'la bize eşleşmiş olurduk ama yapacak bir şey yok. Hırvatistan da kolay bir rakip değil zaten. Şimdi arkadaşlar artık başlayalım. Bugün Orkun Kökçü Salih Özcan yerinde, yerine ilk on bir'e başlatacağım. Biz arkadaşlar Portekiz Hırvatistan maçının galibiyle eşleşeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle sesini kısalım. Arkadaşlar ee, hangi videoların gelmesini istiyorsanız söyleyin. Arkadaşlar hangi videoların gelmesini istiyorsanız söyleyin. Arkadaşlar Arkadaşlar onlar başladı mücadeleye. En zor seviyedeyiz. İyi ki Fransa gelmedi. Fransa çok daha zor. Ee, Hollanda'dan. Şimdi Kaan Ayhan. Abdülkerim Bardakçı. Verdi Mert Müldür'e. Mert Müldür. Mert. Barış'a şimdi tekrardan Mert Müldür. Nereye gitti o? Neyse en azından top bizde. Şimdi Kerem. Dumfries nasıl aldı arkadaşlar burada Kerem'i? Şimdi Ferdi. Ferdi Gertrude'ye geçti. Ne oldu? Biz faul yapmışız. Keşke orada onlar faul yapsaydı da biz orada güzel bir frikik golü atabilirdik. Ee, yetişemeyecek Ferdi. Kimden çıkmış top? Top birden çıkmış. Ferdi şuradaki iki numarayı tutacak. Şimdi Mert Günok. Ferdi. Kerem'e çok güzel bir pas. Kerem. Kerem. Göğüs kontrol çok güzel. Gertrude'yi de aldı.
Reijnders. Gakpo. Gakpo Arda Güler aldı şimdi topu. Verdi Orkun Kökçü'ye. Orkun. Bilindi çok kolay bir şekilde geçti Orkun. Orkun verdi Barış'a şimdi. Barış'tan tekrardan Orkun Kökçü. Orkun git. Orkun gidiyor Orkun. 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 Durdu Orkun. Evet. Defanstan döndü. Orkun aldı kale önüne. Kaleci Kerem gol! bir sıfır. Kerem. Öne geçiyoruz Kerem dakika otuzda. Kaleci çıkardı Kerem. Kalecini beklemedi bir yere. Topu gönderiyor ve durumu bir sıfıra getiriyor. Şimdi Barış Alper Yılmaz. De Jong'u geçti, önünde Ake var. Barış onda geçerse büyük tehlike olur. Barış şimdi. Barış girdi içeri. Barış şut ve gol! iki sıfır. Barış. Barış. Bravo. Barış Alper. Barış Alper attı. De Jong. Gakpo. Links. Orkun Kökçü. Orkun sağdan gidebilir mi? Ake geçti Orkun Kökçü. Orkun. Şimdi Ake. Girdi son anda araya. Top hala bizde. Mert Müldür ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Evet, ikinci yarı başladı. İlk yarıda iki sıfır üstünlüğümüz vardı arkadaşlar. Ee, ilk yarıda iki sıfırdık. İlk golü Kerem attı. İkinci golü kim attı? Evet, Barış atmıştı. Barış şimdi Kerem'e. Kerem şimdi Arda defanstan döndü. Arda son anda Verbruggen. Çok güzel oynuyoruz. Bir şey yapamıyorlar. Şimdi Kenan Yıldız olmadı. Dönmeleri çok zor arkadaşlar. Arda Güler. Allah verdi Salih Özcan mı? Hayır, Orkun Kökçü arkadaşlar. Orkun Kökçü. Hakan Çalhanoğlu döndü. Hakan Verbruggen. Arkadaşlar Kenan Yıldız. Kenan Yıldız çıktı Enes Ünal oyunda. Görmedim öyle bir değişiklik falan. Görmedim. Neyse. Sen değiştirecektin. Son anda kaleci Verbruggen.
Şimdi Abdülkerim'e geçmiyor ama kötü orta. Orkun Kökçü Memphis Depay'a bastırdı. Orkun Kökçü. Niye Mert Müldür niye kaydı? Şimdi Mert Müldür. Bas Mert Müldür. Mert boşa kaydı. Dışarı. İrfan Can girsin şöyle, Barış da yoruldu bayağı bir. Bayağı koştu Barış. Çok kötü pas. Xavi Simons. Abdülkerim. Arda. Enes Ünal. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Ake. Nathan Ake. Bu maç böyle bile bitebilir. Zaten bizim kazandığımız kesinleşti. Ama tehlikeli geliyorlar yani. Kapatmamız lazım önlerini. Dışarı gitti top. Depay, Barış Alper çıktı. İrfan Can oyunda. Bu maç zaten birazdan bitecek. Çok az bir süre kaldı mücadelenin bitmesine. Hakan'dan Abdülkerim Bardakçı, Abdülkerim çıktı ileri. Son dakikalarda ileriye Abdülkerim Bardakçı çıktı. Abdülkerim verdi Enes'e, çok güzel pas. Enes çekti son anda defans ve maç bitiyor. Kazanıyoruz, iki sıfırlık bir galibiyet alıyoruz. Bakalım Portekiz mi kazandı o maçı, Hırvatistan mı kazandı? Arkadaşlar dokuz şutumuz var, yedisi kaleye bulmuş. Arkadaşlar Portekiz beş bir yenmiş Hırvatistan'ı. Ee, arkadaşlar Ukrayna Sırbistan'ı beş sıfır yenmiş. Ağlatmışlar. Şimdi biz Portekiz'le oynayacağız. Grubun intikamını almak istiyoruz. Grupta zar zor e, gol yememişlerdi başka. İkinci golü zar zor yememişlerdi. Ama Diego Costa'dan bugün intikam alacağız. Hakan Çalhanoğlu bugün Diego Costa'dan intikam alacak bakalım. İnşallah intikam alacağız. Evet arkadaşlar, stadyum tıklım tıklım dolu. Her tarafta Türkiye'liler var. Her tarafta kırmızı tişörtlüler var. Arkadaşlar Türkiye Portekiz. İşte bizim kadromuz dört üç üç gizli santrafor oynuyoruz. Onların kadrosu dört üç üç Rolanti yine. Onların normal kadrosu. Şimdi mücadele biz başladık. Haydi Türkiye.
Barış devam etti pozisyona. Barış çıktı. Hızlı başlamak istedik. Cancelo. Barış Leao'dan alabilecek mi? Barış aldı. Aldı. Verdi Arda'ya. Ondan Kerem. Kerem. Yardım bekledi. Kerem tam zamanında pası verdi. Ke Şimdi artıklar. Arda. Arda. Gol. Mükemmel gol. Arda. Arda Güler. Mükemmel gol. Ferdi. Ferdi pasını. Arda. Gürcistan maçında attı gole benzedi biraz da. Arda Güler. Müthiş gol. İlk dakikalardan öne geçiyoruz. Bundan sonra gol yemesek de olur. Gol atmasak da olur ama gol yemeyelim. Arda Güler, Barış Alper. Çok hızlı başladık mücadele arkadaşlar. Şimdi Barış baktı kaleye. Barış son anda Diego Costa. Çok hızlı başladık. Şimdi içeri dönen top. Arda Güler Ronaldo'dan almak için bastırıyor Arda. Şimdi Cristiano Ronaldo Leao'ya. Rafael Leao. Ondan Cristiano Ronaldo attı önüne. Arda bas, Arda. Aldı. Defansa yardım etti ve aldı Arda Güler topu. Orkun Kökçü. Kerem Aktürkoğlu şimdi. Kenan Yıldız. Baktı etrafına. Kenan devam etti şimdi. Kenan. Kenan devam eder mi? Faul yaptık. Faul yapmışız arkadaşlar. Hakem öyle dedi. Mert Müldür. Aldı Barış Alper şimdi. Barış. Önünde Joao Cancelo var. Barış Alper. Barış kaptırdı. Şimdi tehlikeli geliyorlar yine. Bruno'dan önce Abdülkerim orada sakin bir şekilde aldı topu. Mert Müldür Orkun'a. Orkun. Barış gönderdi Kerem'e. Kerem yetişemedi Kerem. Kerem bastı Kerem. Evet ilk yarı bitti. İlk yarıda bir sıfır üstünlüğümüz var. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış'tan Orkun'a şimdi. Orkun. Orkun çekti. Ama Orkun Diogo Costa. Şimdi Abdülkerim Diogo Costa'nın üzerine gitti bu top. Yine de güçlü bir kafa vuruşuydu. Mert Müldür. Mert Günok. Mert Müldür şimdi. Ondan Hakan'a. Hakan'dan Orkun'a. Orkun kaptırdı. Şimdi Rafael Leao. Hakan Çalhanoğlu. Çok kötü pas. Arda Güler. Faul yaptık dedi arkadaşlar mücadelenin hakemi. Enes Ünal girsin. Kenan iki maçtır bir şey yapamıyor. Tabi bakacağız. Daha maçlar olacaktır inşallah. Bizim için daha maçlar olacaktır ama bu gidişle Kenan Yıldız hala her maçı ilk on birde başlar gibi. Barış ortası içeri Kenan'a geçmiyor. İyi bir orta değildi arkadaşlar. Arkadaşlar geride boşluk vermememiz lazım. Yoksa affetmezler. Hiç boşluk vermiyoruz ama geliyorlar. Şimdi dışarı gitti top. Evet. Kenan Yıldız çıktı Enes'in alanda. Mert Müldür. İrfan Can Kahveci de girsin. Mert Müldür hocam artık faul yani. Hayır arkadaşlar onlara verdi faul yine. Çok hile. Çok büyük hile yani bu. Evet dışarı gitti top. Haksız bir şekilde topu alırsanız böyle olur. Portekiz'de değişiklik yaptı, onu göremedim. Bizde Barış Alper çıktı, İrfan Can oyunda. Direkt geçtim Portekiz'in değişikliğini. Değişikliğini. Enes Ünal verdi İrfan Can. Daha şimdi girdi İrfan Can, koşması lazım. İrfan Can şimdi sekti Hakan'ın önüne. Hocam bitir. Hocam bitirme, bitti. Arkadaşlar bir sıfır yeniyoruz Portekiz'i, gruptaki intikamımızı alıyoruz. Bir bakalım kimle eşleştik. Sonra bitireceğim videoyu arkadaşlar. Arkadaşlar yarı finalde rakibimiz İtalya. Ee, şimdilik bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.